Önce çarpma ve çıkarma var burada. Dikkat edelim. Çarpmayı yapıyorum. 1 eksi 5 ile 11'i çarptığım zaman 55 gelir. Ve 5'i topluyorum. Bakın şurada ne var? 6 var değil mi? Ya da şunu şöyle yapabilirsiniz. Eksi 54 mü? Artı 5'e topladığım zaman eksi 49 diyoruz. Eksi 7 ile 18'i topla 11. 11 ile de 5'i çarpalım. Parantez içini bulduk. Ve devamını getirdiğimde 55 Samsun plakasına ulaşırım. 20, 40'tan 20 çıkartıyorum. Burası ne gelir? 20 gelir. 9 da parantezin önünde bakın gizliden bir çarpma işareti vardır. 20 ile 9'u çarptım 180. 3 eklediğim zaman da 183 diyorum. Parantez içine bakacağım. Artı eksi. Artı eksi birbirini götürdü mü götürdü. Yani eksi 8 eksi 0 çarpı 9. Şurası çarpmada 0 ham yapan elemandı. Yani yutan elemandı. Sonucumuz da eksi 8 dedik. Ve 5. soru. 100'ü 50'ye böldüğüm zaman 2. 2'den 8 çıkarttım. Eksi 6 çarpı 3 de eksi 18 geldi mi? Sonuç eksi 16. 6. sorumuza gelelim. 60'ı 5'e bölüyorum. Önce neydi? Parantez var. Lütfen buna dikkat. 60'ı 5'e böldüm. 12 geldi. 12'den de 4'ü çıkarttığım zaman şurası bakın 8 geldi. 8 ile 4'ü çarpıyorum. Eksi 3 ile 12'yi çarpıyorum. 32 eksi 36 buradan da eksi 4 elde ettik. 7. soru. Çıkarma, bölme, toplama havada uçuşuyor. Şurası 20 geldi. Şurası da 9 geldi arkadaşım. 90 eksi 20 artı 9. 90'dan 20'yi çıkar 70. 70'e 9 eklersen 79 bulursun. Ve 8. soru. Parantez diyoruz. Parantezin içinde de öncelik bölmenin. Burası 3 gelir. 72'den 3 çıkar ve 15 ekle. Ne gelecek arkadaşım burası? 69. 15 eklediğimde de bakın 9 ile 5'i toplayın. 14'ün 4'ü elde var 1. 6 ile 1'i toplayın 7. 1 de elde yaptı mı sana 84. 9. soruya geldik. Köşeli parantez içerisinde bir tane daha parantez var. Önce ben şunu bulayım. Bakın çarpma var mı? Var.
8 kere 4 32. 7, 12 çıkar 20. Bakın şunu yazalım. 21 eksi köşeli parantez 20 eksi 20 bölü 4. Sakın şuna kalmayız. 20'den 20'yi çıkarmıyoruz. 20'yi 4'e bölüyoruz burada. Ne geldi? 5 geldi. 20'den de 5 çıkarttım 15. 5 geldi arkadaşlar. 21 eksi 15 sonuç 6'dır. Ve şurası eksi 2 mi? Eksi 2. Eksi 6 köşeli parantez 8 eksi 7 çarpı 2 artı 14 yaptı. 14'e yanlışımız olmasın yine bir kontrol edelim. 1'den 3 çıktı eksi 2. Eksi 7 ile çarptığım zaman artı 14 yaptı. Doğrudur. Şurası 22 buldum. 22 ile 6'yı çarpacağım. 22 ile 6'yı çarptığım zaman 6 kere 2 12, elde var 1. 6 kere 2 12, 1 de elde 13. Yani eksi 132. Çünkü eksi ile artının çarpımı eksi, bu işareti de ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. 11. soru. Gel gelelim güzel işlemler. Parantez. Bakın burada bir parantez. Çarpma var. 6, 2, 3 kere 2 6. 6'dan 5 çıktı. 1. Burada da 4 var. Yani 4 çarpı 1 4 demektir. Eksi. Şuraya bakıyorum. 4'tür. 44'ü de 4'e böldüğüm zaman ne gelir? 11 gelir. Eksi 11. Sonuç ne gelecek? Eksi 7. 7 arkadaşlar. 7. 12. soruya geçiyoruz. Geçerken ne yapalım? Bir renk değişikliğine gidelim. Biraz daha alıştırmaya ne dersin demiş. Yani bunu yapalım arkadaşlar. İyice otursun yani. Siz 10 soru çözmek yerine 20 soru çözün ama konu tam olarak otursun. Eksik tarafınız kalmasın. Şimdi bakın burada çarpma var. 99. Parantez içi ve bölmeler var. Tabii ki öncelik şurayı tanıyacağız. 33'ü 3'e böldüm 11. 9 ekledim 20. 80'i 20'ye böldüğüm zaman da 4 geldi mi? Geldi. Sonuç ne geldi? 95. Eksi 66'yı 3'e böldüm. Eksi 22. Eksi 3 ile 12'yi çarptım. 36. Her iki sayı da negatif olduğu için toplayabilirsiniz. 8, 2 ile 6'yı topla 8, 2 ile 3'ü topla 5. Yani eksi 58 geldi. Köşeli parantez var ve içeride bir parantezimiz daha var. Eksi 12, köşeli parantez 16, eksi 16 2'ye böldüm 8. Şunu yazdık. 16'dan 8 çıktı 8. Eksi 12 çarpı 8 de eksi 96. 156'yı 13'e böldüm 12. 13 ile 2'yi çarptım. Eksi 26. 12'den 26'yı çıkartırsam sonuç eksi 14 gelir. Unutmayın.
16. soru. Şurada ne var? Eksi 6 var. Şurada ne var? Eksi 3 var. 21'i 7'ye böldüğün zaman eksi 3 unutma. 4 ile 3'ü topla 7. Başına da eksi var. Eksi 7. 3 tane negatif sayımız var. Ne yapıyoruz? Topluyorduk. 6, 3 daha 9. 7 daha 16. Eksi 16. 17. soru. Ne var? Bakın şurada bir eksi işareti var. Buna ne yapalım? Dikkat edelim. Gözden kaçmasın. Aman ha diyelim. Şurası ne yaptı? Eksi 1. Köşeli eksi parantezini aldım. 24 eksi eksi 1 artı 1 yaptı. Yani şurası da 4. 4 olduğu için yazmaya gerek yok. İsterseniz yazmayabilirsiniz. Bölü 7. 24'e 4 ekle 28. 7'ye böl 4. Şuradaki eksiden dolayı eksi 4 gelir. Şurası ne yapacak? 28. 7'ye böl 4. Eksinin artıya bölümü eksi 4. Şuraya bakıyorum yine. 32'den 24 çıktı. 8'dir. 60'ı 12'ye böl 5 gelir. Ve eksinin farkı da 3'tür. 19, 20. sorularımıza geçelim. 19. sorumuz. 34'ten 30 çıktı 4. 13'ü 4 ile çarptığım zaman arkadaşım 52 yapar. 2'ye böldüğüm zaman da şurası 26 yapacaktır. Ve köşeli parantezin önünde bir tane eksi var. Dikkat edelim. Şurası eksi 22 idi. Bir de burada eksi var. İkisi beraber yan yana gelirse artı 22 verir sonucumuzu. 92 var. 126'yı 9'a böleceğim. 126'yı 9'a bölüyorum arkadaşlar. 12'nin içinde bir defa 9, 36 geldi. Buradan da 4 yazabilirim. Kalan da nedir? 0'dır. Burası neymiş? 14'müş. 92'den 14'ü çıkartıyorum. Hemen yine onu da şurada 12'den 4 çıktı 8. 8'den 1 çıktı 7, 78. Ama başta şundan dolayı eksi olduğu için eksi 78 diyorum. Eksi 99 çarpı 2 eksi 198 artı 1. Şu parantez artık kalktı. Eksi 1. Bunlar birbirini götürdü. Sonuç eksi 198. Son sorumuz. Bakalım son sorumuzda ne yapacağız? Tabii ki 3 ile 7'yi toplayıp 10 yapıyorum. Şurası da bakın çarpma işlemi olduğu için ne var? 50. Köşeli parantezi açtım. 125'ten 50'yi çıkardığım zaman ne geldi burası? 75. Sonuç eksi 75'tir.